Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni iki kişilik bir araba kopyalama yapacağız. Eğer ki tek kişilik araba kopyalama istiyorsanız en son attığım tek kişilik araba kopyalamalar aktif. Hem Facility'de yaptığımız dışarıya araba çıkartıp içeriye koşa koşa girip yaptığımız kopyalama da aktif. Hem de Facility Avenger CEO garajıyla da yaptığımız kopyalama da hala aktif arkadaşlar. İkisi de çalışır vaziyette. Bu göstereceğim kopyalamanın iki kişilik bir araba kopyalama. Eğer ki bunları yapamıyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazam linki mevcut. Oraya giderek istediğiniz paketleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Haberiniz olsun. Öncelikle lazım olan malzemelerden başlayayım. Bu arada arkadaşınız yoksa yorumlardan veya Discord'dan arkadaş edinebilirsiniz. Tabii ki de kimse kimseye güvenmiyor bu devirde ama yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Bu iki kişi bir araba kopyalama, ben de iki kişi araba kopyalama yapacağım. Öncelikle hiç online'a girmeden önce hikaye modunu açın arkadaşlar. Ya da online'daysanız da direkt Creator'a gidip targeting modunuzu frame'e alın. Çünkü ışınlanma yapacağız. Işınlanma yapmadan bu araba kopyalamayı yapamazsınız. O yüzden ışınlanma yapacağımızdan dolayı targeting modumuzu frame'e alıyoruz. Zaten frame'e aldıktan sonra iki kişi de frame'e geçmiş oluyor. Onun haricinde yardım edecek olan kişinin hiçbir şeye ihtiyacı yok. Sadece yanımızda oturacak, başka hiçbir şeye gerek yok. Yani mal, mülk, araç, herhangi bir şeye sahip olmasına gerek yok. Kopyalayacak olan kişi de arkadaşlar iki tane saçma sapan boş bedava araba olması lazım. Daha doğrusu boş bedava değil. İşte ne kadar fazla kopyalayacaksanız, hani kopyalama da o arabanın üstüne geçiriyoruz ya, o kadar fazla bedava arabanın da arabadan olması lazım. Herhangi bir garajınıza koyabilirsiniz ve herhangi bir garajınızdan da saçma sapan hiç fark etmez. İsterseniz modifiyeli çağırın, isterseniz bedava araba çağırın. Herhangi bir arabayı buraya yanınıza çağırıyorsunuz. Onun haricinde Night Club'ınızın olması lazım. Night Club'ınızın içerisinde terabaytınızın olması lazım arkadaşlar. Nereden gösteriyor? Hemen şuradan. Terabaytınızın olması lazım. Onun haricinde de Mobile Operation Center'ınızın olması lazım. Mobile Operation Center için de bunker gerekiyor. Birazcık fazla şeyler isteniliyor. Daha bitti mi diyeceksiniz? Hayır, bitmedi. Bir de Arena War'unuzun olması lazım ve Arena War'un içerisinde de ne kopyalayacaksanız o arabadan olması gerekiyor arkadaşlar. Benim bu hesabımda herhangi bir hissi olmadığından dolayı arenada şu an bir tane arabam var ya da iki tane araba olması lazım. O da yarış arabası. O arabayı kopyalayacağım. Göstermek yapacağımdan dolayı fazla bir getiri sağlamayacak ama siz para kazanmak adına yapacağınızdan dolayı Future Shock Issi kopyalayın. Her sattığınızda 1.802.000 dolar kar elde edersiniz arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına doğru geçelim. Lazım olan malzemeleri de anlattım. Bu arada arabanızın kapıları Vehicles'a gelin arkadaşlar. Passenger yapın. Arkadaşımız yanımıza oturacak çünkü ve şoför koltuğuna geçmemesi gerekiyor. Onun haricinde başka da herhangi bir şey yok anlatacağım. Hemen yapım aşamasına doğru geçelim. Bu arada Penthouse'a gerek yok. Sadece kasinonun kendi garajını kullanacağız. Hani Penthouse'un yanındayız diye Penthouse'un olmasına da gerek yok arkadaşlar.
Bu arada kar geldi. Şu an oyuna girerseniz hangi platformda olursanız olun kar yağıyor. Ne zamana kadar geçer bilmiyorum ama karda da bayağı bir etkinlik gelmiş. Gizli etkinlikler de var. Bu arada yarına büyük ihtimalle bir tane daha video atacağım. O da bu kardan adam varmış arkadaşlar. Oyunda 25 tane gizli. O adamları toplayıp o adamları, kardan adamları yıktıktan sonra bize para ve bonus seviye puanı veriyor. Onun da videosunu yarın çekeceğim. Ama öncelikle bir dakika. Öncelikle kopyalamamızı yapalım. Paramız bir olsun. Arkadaşımız yanımıza biniyor. Evet, bindikten sonra kasinonun kendi misafir garajına gireceğiz. Penthouse'a girmeyeceğiz. Araba da güzel yanlıyor ha. <laughs> Kar var ya. Buradan arkadaşlar parking garaja giriyoruz. Evet, geldikten sonra iki kişi de, iki karakter de arabadan iniyor. İndikten sonra arkadaşlar benim şu diğer karakteri bir dakika getiremiyorum şu an. Diğer karakteri şu şekilde arabaya bindirmemiz gerekiyor. Binecek inşallah. Bir dakika. Hadi oğlum. <laughs> Evet. Arabaya biniyor ve arabada oturuyor. Başka da hiçbir şey yapmayacak arkadaşlar. Biz de buradan itibaren Night Club'a gideceğiz. İsterseniz Night Club'ınıza ışınlanın. Şu an ışınlanma yapmanızı gerektiren bir konu yok. Benim Night Club'ım burası ama göstermek amaçlı bir ışınlanma yapalım. Öncelikle arkadaşlar bu mavi görevlerin size açık olması gerekiyor. Bunun için de hemen Interaction menüyü açın. Hide Options değil, Map Link Options'a gelin. Adı değişmiş. Onun eskiden Hide Options'tı. Buradan Jobs'a gelin arkadaşlar. Bu All Jobs'un hepsini custom ya. Custom değil, show yapın. Show yaptıktan sonra mavi görevlerin hepsi map'te gözükecek. Onun haricinde online'a gelin. Options'a gelin. Buradaki matchmaking'inizi de kapatın ki ışınlanma yapabilmeniz adına daha kolay olsun. Yoksa görev açılmaz. Buradan itibaren Night Club'ın simgesi zaten bu. Eski Instagram şeyine benziyor. Buradan arkadaşlar direkt şeyi başlatıyorsunuz. Görevi başlatıyorsunuz. Görevi başlattıktan sonra frame'de olmayan, yani sizinle eğimi zıt olan bir vatandaşın üzerine katılmanız gerekiyor. Yani herhangi bir arkadaşınızın üzerine katılıp gelmeniz gerekiyor. Eğer ki başka bir arkadaşınız yoksa gidip arkadaşlar bot hesaplara katılın. Anavak bildiğiniz üzere bot A N W A C K diye yazın zaten. Bir sürü hesap var onun, ona katılın zaten. Bu diyeceğim şeyleri yapın, ışınlanmanız başarıyla gerçekleşecek. Ama ben arkadaşımdan dolayı direkt yapacağım.
Katıldım, geldim. Oturuma katıl yapıyoruz. Başka bir odadaki başka bir arkadaşınızın oturumuna katıl yapmanız gerekiyor. İlk gelen uyarı geldikten sonra arkadaşımızın hangi eğimde olduğunu bilmediğimizden dolayı tabii ki sorabilirsiniz de sorarsanız daha kolay, daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. İlk uyarı geldikten sonra herhangi bir yes veya hayır demiyoruz. Tekrardan aynı kişinin oturumuna bir daha katılıyoruz. Eğer ki katıldıktan sonra bu uyarı değişirse tamam, bu katılacağınız kişinin eğimi zıt eğim. Yani siz free'yseniz o assisted, siz assist'seniz o da free eğim arkadaşlar. Bu arkadaşı ışınlanma yapabilmek için kullanabilirsiniz demektir. Eğer ki uyarı değişmezse, uyarı aynıysa başka birinin üzerine katılmanız gerekecek veya siz kendi eğiminizi değiştireceksiniz ki o arkadaşınızı kullanabilirsiniz diye. Hemen bir daha katılıp geliyorum. Evet, katıldım, geldim ve görmüş olduğunuz üzere uyarı değişti arkadaşlar. Bu uyarı değişmediyse dediğim gibi başka birini kullanın. Bu uyarı da geldikten sonra hayır diyorsunuz ve ışınlanmanız başarıyla tamamlanıyor. Artık hangi arkadaşımızı kullanacağımızı da çözdük. Bir daha ışınlanma yapacağımız zaman herhangi bir şekilde gidip uğraşmamıza gerek kalmayacak. Yani iki kere üstüne katılmamıza gerek kalmayacak. Hemen bir kere katıldıktan sonra ilk gelen uyarıya evet, ikinci gelen uyarıya da hayır deyip ışınlanmamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Buradan itibaren Night Club'ınızın Terrorbyte garajına gideceğiz. Ve orada yapmamız gereken birkaç bug var. Bu arada arkadaşımız halen de arabada oturuyor. Başka hiçbir şey yaptığı yok. Terrorbyte garaja girdikten sonra Terrorbyte'e biniyorsunuz ve sağ yön tuşuna basmanız gerekiyor. Hangi kapıdan binerseniz binin fark etmez. Sağ yön tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar oyununuz donacak. Şu an sağa sola hareket ettirmeye çalışın, kolunuz hareket etmeyecek. Bunun için Options'a basıyorsunuz ve geri çıkıyorsunuz. Oyununuz düzeliyor. Oyun düzeldikten sonra da kamyondan iniyorsunuz. Bu şekilde kendimizi bug'a sokuyoruz arkadaşlar. Buradan itibaren hiç dışarıya mışarıya çıkmaya çalışmayın çünkü çıkamayacaksınız. Hatta size şuradan göstermem gerekirse göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi burada sıkışıp kalıyorsunuz arkadaşlar. <coughs> Buradan çıkabilmeniz için de map'inizi açıyorsunuz. Arena War'a gideceğiz buradan da. Arena War'unuza en yakın olan göreve Start Job yapıyorsunuz. Ve tekrardan aynı şekilde az önce nasıl yaptıysanız ışınlanmayı yine aynı şekilde ışınlanmayı yapıyorsunuz ve ışınlanıyoruz.
Evet, arkadaşıma katıldım, geldim. Şimdi iki kere katılmama gerek kalmayacak çünkü zıt eğimli de olduğunu anladık. Şimdi ilk gelen uyarıya evet, ikinciye de hayır diyoruz. Ve ışınlanmamız başarıyla tamamlanıyor arkadaşlar. Buradan itibaren arena war'umuzun içerisine gireceğiz. Siz de buraya ışınlandıysanız hemen buraya patlatın. Buradan koşa koşa arenanın içerisine doğru gidin. Arenaya gittikten sonra da yapmamız gereken çok az işlem var. Hepsi basit basit arkadaşlar. Kopyalama birazcık uzun sürüyor. Hani Night Club'a git, kasinoya git, abi oradan arenaya git, oradan çık işte kaydet falan filan birazcık uzun sürüyor olabilir ama gayet kolay. Hani herhangi bir tutturması vesairesi yok arkadaşlar. Eğer ki kavga mevzu çıktı lan. Aha. Aha. Abi. <laughs> Abi renci bırakıp gidiyor. <laughs> Deli am. Buradan biz direkt arenaya girelim. Bu arada workshop level'da yapıyoruz. B1, B2 değil. Geldikten sonra da arkadaşlar kopyalayacağınız arabaya binin. Şeye de ağaç gelmiş. Bu evde de vardır arkadaşlar. Her yere bir tane yılbaşı ağacı gelmiştir. Haberiniz olsun. Burada kopyalayacağınız arabaya binip sağ yön tuşuna basıp modifiyeciye gideceksiniz ve modifiyeciye gittikten sonra aracınızın herhangi bir parçasını değiştireceksiniz ve arenadan direkt çıkış yapacaksınız. Bu arada plaka değişiyor arkadaşlar. Yani özel plakaya gerek yok. Herhangi bir parçayı değiştirin şöyle. Ondan sonra da Exit'te arenaya basın. Bu arada halen de arkadaşımız arabada oturuyor. Başka hiçbir şey yaptığı yok. O orada TikTok, Instagram geziyor. Dışarıya çıktıktan sonra da arkadaşlar direkt Interaction menüyü açın. Servise gelin. Buradan Mobile Operation Center'ı çağırıyorsunuz. Mobile Operation Center'ı çağırdıktan sonra o gelene kadar buradan mekaniği arıyorsunuz ve kopyaladığınız araba bu ya şimdi. Bu arabayı başka bir arabanın üzerine kaydetmeniz gerekiyor. Yani geçirmeniz gerekiyor. O yüzden de bedava arabanızın olması gerekiyor. Ben de arkadaşlar LG'ler var burada. iki tane görmüş olduğunuz üzere. Birazdan baktığınız zaman büyük ihtimalle bunlar burada olmayacak. Bir tanesinin adı Devest olacak. Bir tane de Eleci kalacak arkadaşlar. Ya da burada gözükmeyebilir çünkü kopyalayacağımız araba kamyonun arkasına gideceğinden dolayı orada da gözükmeyebilir ama ben yine de size kanıtlarım. Burada bu arabayı çağırdıktan sonra 10 saniye değil 5-6 saniye bekliyorsunuz arkadaşlar. İçinizden sayın. Saydıktan sonra da arkadaşınıza diyorsunuz kanka in, tamamdır eyvallah diyorsunuz ve arkadaşınız iniyor. İndikten sonra kopyalama başarıyla tamamlanıyor. Şu an üçgene bastım. Büyük ihtimal inmiştir diye tahmin ediyorum. Bir bakayım geleyim. Evet, inmiş. İndikten sonra da arkadaşlar kamyona gir çık yapacağız ve kopyalama işlemimize başarıyla tamamlanmış olacak. Kopyalandı mı kopyalanmadı mı şimdi birazdan hep beraber göreceğiz.
Mekanik ararsa açın ya da kapatın. Kamyonun arkasına girin, çıkın. Ve kopyalama işlemi başarıyla tamamlandı. Şu an hemen size kanıtını göstereyim. Burada zaten bir tane araba var gördüğünüz gibi de Mobile Operation Center'ın içerisinde şu an Devesta var. Bu Devesta'yı nereden çağırmıştık? Arena War'dan çağırmıştık ve Arena War'da da iki tane Devesta vardı. Bakalım halen de Arena War'ın içerisinde iki tane Devesta duruyor mu? Eğer ki durmuyorsa kopyalanmamıştır, duruyorsa kopyalanmıştır. Casino'ya da bakalım. Casino'daki Elegie'de bir tane eksilmiş olması gerekiyor. Hemen şuradan arenaya bakalım. Arenada gördüğünüz gibi iki tane Deveste duruyor arkadaşlar. Zaten iki taneydi. Casino'ya da bakalım. Elegy 1'e düşmüş. Çünkü şu an bizim bindiğimiz araba Elegie'ydi. Artık Deveste oldu. Bu araba nerede diye soracak olursanız, bu araba niye gözükmüyor diye soracak olursanız arkadaşlar. Bu araba şu an kamyonun arkasında olduğundan dolayı mekanikte gözükmüyor. Bu da böyle bir kopyalama işte. Kopyalama işlemi başarıyla tamamlandı. Tekrardan yapmak istiyorsanız arkadaşlar aynı şeyleri en baştan yaparaktan git gel bir şekilde yapabilirsiniz. Kopyalama basit ama birazcık uzun sürüyor. Dediğim gibi şu anlık elimizde malzeme bu var ama araba da iyi kayıyor ha. Evet, bu videomuz buraya kadar olsun. Haydi hoşça kalın. Bunlarla uğraşmayın. Benden para paketi alın, direkt zengin olun. <laughs>